Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Fox T V'nin sevilen dizisi Zümrüdü Anka'nın başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ceren Yılmaz'dan yeni görüntüler geldi. Kapadokya'da çekilmiş fotoğraflar izleyiciler tarafından çok sevildi. Fotolar sosyal medyaya düşer düşmez takipçileri tarafından binlerce beğeni ve yorum aldı. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.